Şimdi sizlere Etsy'de dijital ürün satmaktan bahsedeceğim. Peki neden dijital ürün ve dijital ürün satmanın avantajları neler? Bunlardan bahsedeyim öncelikle. Sonra ne satabiliriz? Dijital ürün satarken yaşayacağımız zorluklar neler? Nasıl dijital ürün üretebiliriz? Bunlardan bahsediyor olacağım. Bayağı faydalı bir video olacak. Çünkü birçok kişi Etsy'de satış yapmak istiyor ama ne satacağını bilmiyor. Ve bunların da birçoğu aslında dijital ürün diye bir şey olduğunu bilmiyor. Ve dijital ürünle çok ciddi bir kazanç elde edip edemeyeceğini de çok fazla bilmiyor. O yüzden dijital ürün satmak neden önemli? Bundan bahsedelim. Öncelikle normal fiziksel bir ürün sattığınızda en önemli sıkıntı zaten bu işin operasyonel süreciyle uğraşmanız. Yani ürünü alıp üretip işte satış geldiğinde kargoya vermek, gitmesi, bazen ulaşamaması gibi birçok sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Ama dijital ürünlerde böyle değil. Dijital ürünlerde siz ürünleri sattıktan sonra zaten kullanıcılar o ürünleri indirmiş ve kullanabiliyor oluyorlar ve hiçbir kargo gönderimi yapmamış oluyorsunuz. Bir iade durumu söz konusu olmuyor. Aslında belli ölçüde sizin için pasif bir gelire dönüşecek seviyeye gelebiliyor. Çünkü artık hani bir kere ürettikten sonra ikinci, üçüncü kez tekrar üretmenize gerek kalmıyor. Belki eğer kişiselleştirilmiş bir şey satıyorsanız birkaç bir şey değiştirip hemen gönderim yapabiliyorsunuz. Ama temel olarak üretim aşamasında da çok fazla vaktinizi almadığı için ilk başta üretiyorsunuz. Belki ilk başta vaktinizi alıyor olabilir ama sonrasında tekrar tekrar her siparişte üretmeniz için burada daha maliyet olarak avantajlı oluyorsunuz, zaman olarak avantajlı oluyorsunuz. Fiziki bir ürün sattığınızda tabii ki her siparişte bir kolye satıyorsanız o kolyeyi tekrar üretmeniz lazım. Belli ölçüde hazırlayabilirsiniz ama kişiselleştirilmişse o kişiye özel üretmeniz gerekiyor. Birçok şey sıkıntı olabiliyor. O yüzden dijital ürün satmak gerçekten çok mantıklı. Buradaki en önemli konu bence sermayesiz yapabileceğiniz en önemli işlerden bir tanesi. Neden? Sermayeniz aslında burada kendiniz olmuş oluyorsunuz. Burada üretimi, her şeyi kendiniz yaparak birden çok dijital ürün üretip işe başlayabilirsiniz. Bu avantajlardan dolayı bence dijital ürün satışına başlamak gerçekten çok mantıklı. Biz de zaten şirket olarak dijital mağazamız var. Şimdi sizlere şundan bahsedeceğim. Dijital ürün satmaya karar verdiniz diyelim ama ne satabilirsiniz? Çünkü birçok satabileceğiniz ürün var ve bazı kategorilerde tabii ki rekabet de çok yoğun. Burada önemli olan işte fırsat ürünler bulmak. Herkesin yaptığı ürünler değil de gerçekten fark yaratabileceğiniz güzel ürünler ortaya çıkarabilmek. Buraya bakmak lazım. Neler satabilirsiniz? Ben hani videodan önce de biraz araştırma yaptım. Birçok ürün fikri zaten şu an karşımda duruyor. İşte e-books, wallpapers, calendars, invitations, cosmetic labels, printable planners, birçok İngilizce içerikli dijital ürünler üretebilirsiniz. Ama bunlara araştırmanız lazım. Yani ben bunları yapabilir miyim? Nasıl yaparım? Bunlara bakmanız ve sizin üretebileceğiniz alanda bir araştırma yapmanız lazım. Onun için şunu yapabilirsiniz. Yani biz aslında temel olarak ürün araştırma aşamamızda en önemli konu şu. Bizden başka satan satıcılar ne satıyorlar ve hangi ürünlere odaklanmışlar? Hangi ürünler son zamanlarda popüler olmuş? Bunlara bakmak gerekiyor. Nasıl bakabiliriz? Yani burada Bence ürünler odaklı ilerleyebilirsiniz ya da mağazalar odaklı ilerleyebilirsiniz. Mağaza olarak baktığınızda en çok satan mağazalar ne satıyor onlara bakabilirsiniz. Şöyle yapalım. Mesela popüler satıcılar diye bir araç var Rexven'in içerisinde. Burada sağ üst tarafta dijital ürünleri seçtiğinizde son bir yılda açılmış ama çok hızlı şekilde satışa başlamış mağazaları görüyorsunuz. Dijital filtresi de yaptığımda son bir yılda açılmış ve çok hızlı büyüyen mağazaları burada görebilirsiniz. Mesela bu mağaza beş ay on sekiz gün olmuş açılalı ve şu ana kadar elli beş bin ürün satışı yapmış ve dijital bir mağaza. Onun altında bir tane daha mağaza var. bir ay on iki gün olmuş mağaza açılalı ve on iki bin satışa ulaşmış. Günlük ortalama üç yüz bir tane satış yapıyor. Bu gerçekten çok ciddi bir başarı ve bunlar ne satıyor? Bunlara çok iyi bakmak lazım. Bakın iki ay olmuş yirmi yedi gün, iki ay yirmi yedi gün olmuş yirmi dört bin ürün satışına ulaşmış. iki yüz yetmiş yedi tane günlük ürün satışı yapıyor. Bu ürünler, bu mağazalar neler satıyor? Bunlara çok iyi bakıp onların sattığı ürünlere bakıp ben bunları yapabilir miyim? Ben bunların daha iyisini yapabilir miyim? Bunlardan ilham alarak kendi ürünlerimi üretebilir miyim? Diyebilirsiniz. Burada bence en önemli konu bu. Rakiplerin sattığı ürünlere bakarak onlardan çıkarımlar yapmak bence çok değerli. Bir benzerini de aslında satıcılar yerine ürünler tarafında da yapabilirsiniz. Yani bütün ürünlere de bakabilirsiniz ama on yıl önce üretilmiş bir ürünü bakmak yerine on yıl önce üretilmiş, beş yıl önce üretilmiş ürünler tabii ki yerleştiği için çok fazla satışa ulaşmış olabilirler ama sizin bakacağınız bence son zamanlarda ön plana çıkmış ürünler. Burada da yine popüler ürünler tarafına geldiğinizde dijital tarafı seçip burada bir araştırma yapabilirsiniz. Burada da en çok satan dijital ürünler karşımıza çıkıyor. Mesela bu ürün kırk yedi bin tane satış yapmış. Hatta <laughs> yani güzel bir olay aslında bu. bin tane dijital ürün fikri diye bir dijital ürün üretmiş mesela bu kişi ve çok da ciddi satış yapıyor. Yani iki yüz elli altı tane günlük satış yapıyor. Hemen hızlıca bakalım ne üretmiş. Yani aslında dijital ürün fikrini de satıyor. Bence çok değerli bir şey. İnsanlar neler satıyor? Bunu görmeniz açısından da bence çok değerli. Bunu bir P D F haline getirmiş. Biz de bu ürünü almıştık mesela dijital ürün mağazamızı açmadan önce. Siz de dijital ürün satmaya başlamadan önce bu ürünü de alabilirsiniz. Bunun gibi zaten Rexven içerisinde az önce listelediğimiz ürünleri burada sıralamışlar. Buna da bakabilirsiniz. Bakın aylık sekiz bin beş yüz adet ürün satıyor. Ve bir kere oluşturduğu için bu ürünü satıldığı zaman, bir kişi aldığı zaman bu P D F dosyası hemen karşı tarafa gidiyor. E, dolayısıyla ekstra bununla uğraşmış olmuyor. Yani ne kadar satılırsa satılsın bu satıcı bu konuyla alakalı bir şey yapmıyor. Bir kere üretti, koydu ve bu satıştan sonra herhangi bir işlem yapmıyor. Bence çok önemli. Bir kere böyle bir ürün bulduktan sonra da hemen mağazasına gitmek lazım. Yani bu satıcı neler satıyor? Bence en önemli noktalardan bir tanesi de bu. En çok sattığı bu, bakın bin taneden fazla dijital ürün fikrini satıyor. Etsy listelemesinde nelere dikkat etmek gerekiyor? Bunu satmış. Mesela Etsy S E O metodu, Etsy S E O iki bin yirmi üç diye bir P D F doküman hazırlamış, bunu satıyor. Yani Etsy'de nasıl satış yapılırı anlatarak Etsy'den para kazanıyor. Bence çok güzel bir örnek bu satıcı. Bunun bir benzerini siz de yapabilirsiniz. Yani çok olağanüstü şeyler anlatmıyorlar. Ben de bunların içeriklerini biliyorum, görüyorum da. Bakın en üstte bunu gördük. Bunun gibi birçok satıcı var. Patternlar satıyorlar. Yani bir şeyi diken birçok arkadaşımız vardır. Ev hanımları vardır.
Onlar da bunu üretebilirler. Sadece dikimi satmıyorsunuz aslında. Bunun da tasarımını da satan birçok insan var. Dijital planlayıcılar çok iyi satıyor. Dijital planlayıcı zaten her yıl çok iyi satan ürünlerden bir tanesi. Dijital Planner yazarak araştırma yaparak da ilerleyebilirsiniz. Bakın bu ürün aylık iki bin yetmiş altı tane satıyor. Yine bu satıcı bunun için uğraşmış, bir kere üretmiş. Sonra herhangi bir işlem yapmıyor. Satıldıkça zaten karşı taraf bu ürüne sahip olarak ilerleyebiliyor. Bence çok yine güzel bir ürün fikri. Burada bir sürü ürün fikri var arkadaşlar. Yani siz ne üretebiliyorsanız, ne yapabilirseniz bunlara bakıp ben bunları üretebilirim, daha iyisini yapabilirim veya onlardan alıp örnekler alıp daha iyisi üzerine odaklanabilirsiniz. Yani birçok ürün fikri var. Yani Etsy gerçekten bu konuda çok geniş. Sheet'ler de çok güzel satıyor. Sheet'lere de bakabilirsiniz. Mesela Family Core Chart diye bir ürün var. Bu da yine sheet aslında. Gerçekten çok bence güzel bir ürün. Çok basit bir ürün aslında. Hani baktığınızda iki yüz beş adet satıyor bakın. Yani üç kırk sekiz dolardan satıyor. iki yüz beş adet satıyor. altı yüz yedi yüz dolar aylık cirosu var. Gerçekten hani on beş bin T L'ye yakın aylık ciro elde edebileceğiniz bir ürün mesela. Ürüne baktığınızda da evdeki kişilerin pazartesi, salı, çarşamba ne yapacağını gösterdiğiniz, böyle iş planı yaptığınız bir aslında <laughs> güzel bir planlama tablosu oluşturmuşlar. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bunun gibi birçok ürünü zaten siz de görebilirsiniz. Burada araştırma yapıp bakabilirsiniz. En bence potansiyel olan ürünler kendinizin iyi hissettiğiniz, benim de bu işi yapabilirim dediğiniz ürünlere bakmak. Burada benim yönlendirmem genel itibariyle bu şekilde yeni çıkmış ve hızlı satışa ulaşmış mağazalara, ürünlere bakmak. Mesela bu ürünler de yine bakın iki ay dokuz gün olmuş bu ürün daha başlayalı ve ne kadar on bir bin satışa ulaşmış. Gerçekten çok iyi rakamlar. Yani siz de bunlara baktığınızda bayağı şaşıracaksınız. Ya bu ürünler satar mı diyeceksiniz ama gerçekten bu ürünler satıyor. Bu ürünlere siz de bakarak karar verebilirsiniz. Bunun için ya ben illa çok ciddi bir tasarımcı olmam gerekiyor mu diye soruyor olabilirsiniz. Bence burada da şöyle bir konu var. Ne yapabilirsiniz? Yani bir ürünü üretmeye karar verdiğinizde ürünleri buldunuz. Tamam, bu ürünler çok güzel satıyor. Örnekleri alabilirsiniz. Biz öyle yapıyoruz. Yani burada Etsy'de satan rakiplerimizin yaptığı ürünlerin örneklerini alıp biz daha iyi hale getirip geliştirip ilerliyoruz. Daha güzel tasarımlar, içerikte yanlış bulduğumuz, daha iyi olabilecek düşündüğümüz konuları ekleyerek ilerliyoruz. Bence çok güzel bir geliştirme. Fiverr'dan, Canva'dan ürünleri üretebilirsiniz ve son zamanlarda yapay zeka da çok ciddi ilerledi. İsterseniz Midjourney gibi, V A L L E gibi birçok araç ortaya çıktı. Bunları da kullanarak siz aslında dijital ürünler üretebilirsiniz ki az önce gösterdiğim ürünler bir tane sheet zaten. Siz de o sheet'i oluşturabilirsiniz basit bir şekilde ya da P D F dokümanları. Hani bunları kolaylıkla yapabilirsiniz ama bu herkesin kendi yeteneğine göre değişiklik göstereceği için çok fazla detaya inmiyorum ama size hani bir bakış açısı kazandırmak için aslında bu videoyu paylaşıyorum. Burada birkaç tane soru var. Son dijital ürünle alakalı bu sorulardan da bahsedeyim. Bana sorulan sorular. Yavaş yavaş videoyu bitirebiliriz. Dijital üründe esnaf muafiyeti var mı diye soruluyor. Dijital ürünler biliyorsunuz esnaf muafiyetinde ciddi bir oranda muaf oluyorsunuz. Dijital ürünler bu kapsama girer mi diye bana sorulmuştu. Bu konuyu biraz araştırdık. Gelir İdaresi Başkanlığı'nda da bu soru sorulmuş ve burada detaylarıyla yazmışlar bak. Yukarıdaki hüküm açıklama uyarınca kumaş ve kağıt üzerine baskıya hazır şekilde bilgisayar ortamında tasarladığınız yazı, resim, desen, tablo, doğum günü kartı ve hediye kartı gibi dijital ürünleri satabilirsiniz diye yazmışlar. Ama tabii bu o bölgede sizin kontrole gelen kişiyle bağlantılı olabilir. Anlatamayabilirsiniz. Bunu ben de gördüm. Bazı arkadaşlarımız alabiliyor, bazı arkadaşlarımız bu esnaf muafiyetini alamıyorlar. Bence başvurun, alma olasılığınız yüksek. Burada çok ciddi bir vergiden muaf oluyorsunuz. Faydalı olur diye değerlendiriyorum. Dijital ürünlerde telif hakkına dikkat etmek lazım. Başkalarının ürünlerini alıp kopyalayıp aynısını yapamazsınız. Siz geliştirmeniz, fark yaratmanız, daha güzelini ortaya çıkarmanız zaten ürün açısından da çok önemli. O yüzden dijital ürünlerde kendiniz üretmeniz, en azından dediğim gibi yapay zeka kullanarak bunları çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Dijital ürünlerde biliyorsunuz iadeler yok. Satıldığı zaman zaten elde etmiş olduğu için iade edemiyor. Aslında bizim yaptığımız en önemli yol haritası ve iş planı bu anlattıklarım üzerinde kurulu. Dijital mağaza açmadan önce zaten birçok araştırma yaptık. Neler yapabiliriz? Nasıl ilerleyebiliriz? Popüler ürünler neler? Buradaki benim gösterdiğim satıcıları, popüler ürünleri, popüler mağazaları biz zaten kendimiz araştırıyorduk. Bir sheet üzerinde ilerliyorduk. Bunu sizlere de sunma kararı aldık. Sizler de buradan ürün fikirleri bulabilirsiniz. Zaten binlerce ürün fikri olduğu için ya benim bulduğum ürün fikrini başkası da bulabilir mi diye düşünmeyin. Zaten sizin sattığınız ürünleri birçok insan satıyor olacak. O yüzden burada ben ne yapabilirim? Ben de bu işi yaparsam para kazanabilirim. Bunlara bakabilirsiniz. En önemlisi işte bu şekilde fırsat olan ürünler bulmak. Bu ürünleri bulup üretmek. Dijital ürün fikri, dijital ürün satışı gerçekten karlı bir şey, pasif gelir oluşturabileceğiniz güzel bir iş modeli diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Dijital ürün satışı ile alakalı aşağıda yorumlarda sorularınızı yazarsınız. Belki başka videolarda çekebilirim. Etsy'de dijital ürün satma ile alakalı genel itibariyle bunlardan bahsetmek istedim. E, dijital ürünleri, satıcıları, popüler satıcıları, bunları da Rexen üzerinden aşağıda zaten link bırakırım. Oradan inceleyip araştırabilirsiniz. Görüşmek üzere.